Artan Mutfağı için H S B C ile hazırladığım seride bugün fondü var. Niye? Çünkü bugün peynir var. Elimde böyle bir sürü kalmış pörçük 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 ve artık canları çıkmak üzere olan, yenmek kıvamlarını kaybetmekte olan bir sürü peynir var. Tek çeşitten de yapılabilir ama kalan peynirleri değerlendirmek için e, fondü iyi bir yöntem. Beyaz şarap azaldı. Taneleri içinden alıyorum. Tarhunlar içinde kalabilir. Şimdi buna biraz tereyağı ekleyeceğim. Yavaş yavaş peynir ekleyeceğim. Ve bir çırptırgaçla çırparak devam edeceğim. Peynirin cinsi tam olarak fondü olmaya uygun değil. Yani Gruyère, Emmental gibi yabancı peynirler gibi değil. Taze kaşar olabilir ama ben taze kaşarı hiç sevmem ve hiç neredeyse hiç kullanmam. Dolayısıyla dokusu tam bir fondü gibi olmasa da ben razıyım. Evet. Böyle ekmeklerim de var. Bir fondü yaptım. Ama tabii ki tekrar söylüyorum, hiçbir şekilde fondünün gerçek peynirleriyle yapılmadığı için fondünün o klasik dokusunda değil. E, mıhlama yapabilirsiniz mısır unuyla veya başka bir şeyle. Şöyle altını kısıyorum. Hafif hafif şey oluyor. Kızarmış ekmeklerim var. Bunları sarımsaklı ve e, limon kabuklu hazırlayabilirsiniz. Ya da sadece öyle. Sonra da böyle uzata uzata batırıp hmm, yiyebilirsiniz. Kalan peynirleri değerlendirmenin, yeniden kullanıma almanın en iyi yollarından biri erimiş peynir. Erimiş peynir sevmeyen düşünemiyorum bile. Hadi Artan Mutfağı'na devam.